Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah, ittakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna erselnâke şâhiden ve mübeşşiran ve nezîrâ. Sadakallâhul azîm. Ve kâlen nebiyyü aleyhissalâtu vesselâm İnnemâ bu'istu liütemmime mekârimel ahlâk. Sadaka Resulullah ve netaka habibullah kemâ kâl. Müminler, Allah Celle ve Ala Hazretleri insanların doğru yolu bulması için yine kendi aralarından onlara hakkı, hakikati, dinin emirlerini tebliğ etmek için seçilmiş peygamberler, seçilmiş kişiler göndermektedir ki, göndermiştir ki, işte biz bunlara, bu kişilere peygamber, Resul diyoruz. Allah elçisi, Allah'ın sevgili kulu. Mümin kardeşlerim, özellikle son zamanlarda bazı nahoş hadiseler olmaktadır. Tahriklere de kapılmamak kaydı şartıyla bugün peygamberler kimlerdir, nasıldır, nasıl seçilmişlerdir, ne gibi özellikleri vardır, hep bildiğimiz şeyler ama hutbemi de bu hususa inhisar ettirmiş bulunuyor. Mümin kardeşlerim, biliyorsunuz ki insan her ne kadar yaratılırken akıl, idrak, seçme imkanı gibi bir takım yeteneklerle donatılmış ve bu yetenekler sayesinde kendisi, çevresi ve diğer yaratılanlar hakkında bazı bilgiler edinmiş olsa da bütün bunlar, bu bilgiler sınırlı ve kendi gücü oranındadır. İnsanın gücünü aşan konularda ve yeterli olmadığı hususlarda yahut da gücü dahilinde olup da dış çevrenin olumsuz etkisiyle gerçeğe ulaşamadığı hususlarda elinden tutulması ve yolunun aydınlatılması gerekmektedir. Yani bu noktada şöyle diyebiliriz, dememiz mümkündür. Yanlış anlaşılmaması için tekrar ediyor, söylüyorum ki insanlar bazı hususlarda gözü kapalıdır. Yani sanki bir kör gibidir, bir ama gibidir. Onun için ona tehlikeleri hatırlatacak, elinden tutacak, bu hususta yolunu gösterecek kişilere ihtiyaç vardır. İşte onlar da peygamberlerdir. Peygamberler bu vazife ile sorumlu ve yapmakla görevli olan şahsiyetlerdir. Müminler, insan, insanın bu yönünü en iyi bilen Yüce Allah, hikmetinin, lütuf ve yardımının bir sonucu olarak insanlara peygamberler göndermiştir. Peygamberlik tamamen Allah vergisi olup çalışılmakla veya ibadetle ulaşılabilecek bir makam değildir. <clears throat> Kur'an-ı Kerim'in pek çok yerinde tekrar edilerek söylendiği gibi peygamberler de insandır. İnsanların sahip olduğu özellikler yanında peygamberler diğer insanlardan farklı olarak bir takım özelliklere sahiptirler. Her şeyden önce onlar yüce yaratıcıdan vahiy alırlar. Hal ve tavırları aldıkları vahiy çerçevesinde şekillenir. Sıdk yani doğru olmak, emanet yani güvenilir olmak, ismet yani günah işlememek, fetanet yani akıllı ve zeki ve uyanık olmak gibi bir takım sıfatların onlarda bulunmasının gerekli ve zorunlu oluşu peygamberlerin seçkin bir insan olduklarının göstergesidir. O halde Yüce Allah onları günahlardan ve fitnelerden korumuş, hak üzere onları sabitleştirmiş ve onlara yardım etmiştir. Peygamberler her hareketleriyle insanlar için seçkin birer örnektirler. Onlar Kur'an'ın ifadesiyle kendilerine Allah'ın nimet verdiği insanlardır diye buyuruyor. O halde müminler, bütün peygamberler olduğu gibi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de doğruluk rehberidir.
Doğrudur. Sözünde özünde doğru olmuştur. Bunu inanan inanmayan kişiler de zaten söylüyorlar. Onun içindir ki Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz daha kendisine peygamberlik verilmeden yirmili yirmi beşli yaşlardayken <clears throat> Muhammedül Emin, güvenilir Muhammed sıfatını almış bir kişidir. O halde Müslümanlar, demek ki Peygamberimiz Efendimiz Muhammed el Emin'dir. Doğru ve güvenilir idi. O zamandan bu zamana kadar getirdiği şeylerle, tebliğ ettiği hususlarla güvenilirdir. Onlar devamlı olarak peygamberler, devamlı olarak Cenab-ı Allah'ın da gözetimi altındadır. Asla aldıkları şeylere yalan katmazlar. Dosdoğru insanlar. Sadece Cenab-ı Allah ile olan hususlarda değil, insanlarla olan münasebetlerinde de hep doğruluk çizgisinde olmuşlardır. Doğruluktan ayrılmamışlardır. Tebliğ, yani aldıklarını olduğu gibi insanlara bildirme görevini üstlenmesi, üstlenmişlerdir. O bakımdan Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e kırklı yaşlarda peygamberlik geldikten bir müddet sonra yakın akrabanı da uyar demiştir Cenab-ı Allah. Ve bu emir gereği de bütün insanlara veyahut da o zaman Arap Yarımadası'ndaki bulunan herkese, herkese Allah'ın varlığına, birliğine, ona ibadet edileceğine, putlara tapılmayacağı hususuna evet açıklık getirmek suretiyle hakkı tebliğ etmiştir. Mümin kardeşlerim, inanan inanmayan herkes onun güvenilirliğinden emindi. İnsanlar ticaret kervanlarını gelirinden hiçbir şey kaçırmadan kazancın kendilerine ilete-, iletileceğini bildiklerinden ona müracaat ederlerdi. Nitekim <clears throat> Hazreti Hatice ile evlenmesinde onun ticaret işlerini yürütürken dürüst olması etken olmuştur. İnsanlar yolculuğa çıkacakları zaman değerli eşyalarını ona emanet ederlerdi. Mekke'den Medine'ye hicret ederken kendisini vatanından ayrılmak zorunda bırakanların emanetlerini hıyanet etmemiş. Hazreti Ali'yi emanetleri sahiplerine vermek üzere vekil bırakmıştır. Müminler, hayat boyu el emin olan Peygamber Efendimiz doğruluk insanı iyiliğe götürür. İyilik de cennete kılavuzluk eder. İnsan doğruluk sayesinde nihayet sıddık olur.
Buyurarak ümmetine doğruluğu öğütlemiştir. Böyle eşsiz bir peygambere şu şekilde, bu şekilde hakaretler etmek tabiatıyla bir Müslümanın hazmedeceği bir şey değildir. İnanan bir insanın hazmedeceği bir şey değildir. Evet, o yapanları Cenab-ı Halik'a havale ediyoruz ve şunu da söylüyoruz ki katiyen tahriklere kapılmadan, evet, biz peygamberimize sevgimizi ve muhabbetimizi gösterelim. Onun sünnetlerine uyalım, onun getirdiklerine tabi olalım ki kurtuluşa erelim. Mümin kardeşlerim, bu itibarla eğer ki bu hususta yapılan tahrikler, tahriklere kapılmadan, yapılacak olan tahriklere kapılmadan yapılacak olan başka çalışmalar vardır. Biz İslamiyet'i, peygamberimizi veya bütün peygamberleri tanıtmak mecburiyetindeyiz. Onlar da hak peygamberdir. Hak peygamberlerdir. Onların getirdikleri dinlere de inanıyoruz. Kitaplara da inanıyoruz. Ama asılları mevcut olmadığı için şu anda son dindir esas olan, onun peygamberidir esas olan. Bütün peygamberlere, bütün kitaplara inandığımız gibi bunları da bu şekilde İslam'ın esaslarından kabul ediyoruz. Eğer ki bu hususta yapılan, yapılacak olan şeyler varsa bunların ölçülü olması ve milletler arası olan hukuk seviyesinde yapılması gereken en akıllı iştir. Bazıları tahrik ediyorlar. Tahrik ettikten sonra işte bak Müslümanlar kan ile, kan alıcı, kan dökücüdürler, bakın bakın diye böyle Müslümanları menfi propagandalar yapmak için malzeme konusu yapıyorlar. Onun için dikkatlerinizi çekiyorum. Sevgili Peygamberimize salat olsun, selam olsun. O gönlümüzde taht kurmuş olan, Müslümanların gönüllerinde taht kurmuş olan ve kıyamet gününde gerçek inananlara şefaat edecek olan, evet, son peygamberdir. Ona salatlarla, selamlarla, sünnetini yapmakla, getirdiklerine tabi olmakla, وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ, namazla ve sabırla Cenab-ı Allah Celle ve Ala Hazretlerinden yardım dilemek suretiyle Müslümanlığımızı ispat edelim, Müslümanlıkta devamlı olalım ve ve tabiatıyla İslam'dan hiçbir zaman ayrılmadan dimdik, başımız önde, hayra açık olarak yetimlere, fakirlere, muhtaç olanlara evet gerektiği şekilde yardım yapmak suretiyle aramızdaki kardeşliğimizi de sıkı sağlam bir şekilde pekiştirelim ki yabancılar veyahut da efendim şey, şeytan ve nefis ve İslam'a karşı olanlar bu yapacakları şeylere makes bulamasınlar, bir ortam bulamasınlar aziz mümin kardeşlerim. Cenab-ı Mevla وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا buyuruyor. Habl-i metin olan, sağlam ip olan Cenab-ı Allah'ın ipine sımsıkı sarılınız ve sakın ha tefrikaya düşüp de ayrılmayınız buyuruyor. Tefrikaya düşerseniz paramparça olursunuz, gücünüz kuvvetiniz dağılır, esen rüzgarınız esmez olur. Ayette böyle buyuruluyor. O halde bunlar ölçüsü içerisinde cumalarınız mübarek olsun. Cenab-ı Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam. Ve izâ kure'el Kur'anu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Tavzimen li nebiyyi ve tekrimen li fehameti şani şerefi safiyyi. Kâlallahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi. Sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allah. Allah. İlahil alem. İbadallah. İnna Allah ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba وينهى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.